Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda sizlerle İslam çöküyor mu yoksa yükseliyor mu sorusuna ve Allah bu gidişata ve zulümlere neden müdahale etmiyor sorusuna felsefi ve sosyolojik olarak kısaca cevap vermeye çalışacağım. İslam çöküyor mu, yükseliyor mu? İslam belli bölgelerde çöküyor, belli bölgelerde kısmen yükseliyor. Şimdi İslam'ı bir canlı olarak ele aldığımızda, şimdi bir canlı düşünün. Bu canlı nerede yok olma tehlikesiyle yüz yüze kalırsa ve oradan umudunu keserse ve orada çok zarar görmeye başlarsa oradan kendini uzaklaştırır otomatik olarak. Neden? Çünkü komple yok olmamak için. Başka yerde ise nerede kendisine ihtiyaç duyduğunu hissederse ve orada kendisine fazlaca zarar görülmeyeceğini hissederse de orada kendine yeniden bir hayat şekli bulur, yaşam şekli bulur. Şimdi burada da bizim bölgemizde, ülkemizde, işte Orta Doğu'da, Asya'da gibi bu bölgelerde İslam çöküyor şu anda. Neden? Çünkü bu bölgelerde insanlar sadece söylemlerinde yer vermeye başladı. Özellikle yöneticiler sadece edebiyatını yapmaya başladı uzun zamandır. Asıl önemlisi ise asırlardır. Özellikle günümüzde de inanç, özellikle de İslam insanların hayatında yer bulup insanların hayatını, kültürlerini şekillendirmek yerine aksine insanların çıkarları ve kültürleri İslam'ı yönlendirmeye ve değiştirmeye başladı. İşte böyle olunca otomatikman insanlar çıkarlarını ve kültürlerini inanç diye yaşamaya başladılar. Bu otomatikman, bu zaten belli bir inanca verilebilecek olan en büyük hasardır, en büyük zarardır. Bu böyle olmaya başlayınca <clears throat> gücü elinde bulunduranlar da bir şeyler yapabileceği yerde bunun sadece edebiyatını yapınca otomatikman İslam kendini oralardan çekmeye başladı. Batı'da ise bunun tam tersi oldu. Orada insanların buna ihtiyacı vardı. İnsan merkezli, hümanist merkezli, insanların hayatına dinginlik getirecek, huzur getirecek bir İslam anlayışı. Neden? Orada Batı medeniyetini çöktü denilmesine neden olan işte insanların ailenin çökmesi, insanlardaki ruhani çöküş, psikolojik çöküş, depresyonlar, kötü alışkanlıkların çoğalması gibi nedenlerden dolayı insanların birçoğu arayışa girdi. Bu arayışa girenlerin bazıları kendilerine dingin bir hayat sunan samimi İslam'da buldu. Bu o insanların tekrar huzur bulmasına, tekrar o insanların hayata bağlanmasına neden oldu. Bunu da çevresinde görenler otomatikman bundan etkilenerek zincirleme olarak çığ gibi bu sayı çoğalmaya başladı. Yani bizim bölgemizde olanın tam tersi oldu orada. Burada kültürler ve çıkarlar İslam'ı yönlendirirken, kendisini inanç olarak anlatırken orada İslam insanların hayatına yön vermeye başladı.
O yüzden dolayı burada çökerken orada yükselmeye başladı. Bunun analizi bu. Tabii bu yükseliş nereye kadar gider bunu bilmiyoruz. Eğer bu yükseliş yüksek derecelere çıkarsa bu çöküyor denilen Batı medeniyetinin tekrar dirilmesine vesile olabileceği gibi diğer insanların da bizlerin de belki tekrar dirilmesine neden olabilir. Bu ikinci soru ise şuydu. İkinci soru, bu çok merak ediliyor. Özellikle bölgemizde Filistin başta olmak üzere birçok yerde yaşanan, hem geçmişte hem günümüzde yaşanan büyük insanlık trajedileri neden Allah müdahale etmiyor sorusunun cevabı şu. Bunu bir doğal felaket olarak ele alalım. Yani doğal felaketle bir benzerlik kuralım. Doğal felaketlerde nasıl? Çünkü doğayla insanların hayatları aslında birbirine çok benzer. Anlayabilen ve görebilen için. Doğada nasıl felaketlerde o felaketler iyi insan, kötü insan, mazlum, zalim ayırmıyorsa ve herkese zarar verebiliyorsa, insani felaketlerde, yani insan eliyle yapılan zulümler, katliamlar ve trajedilerde de ne yazık ki iyi insan, kötü insan ayrımı olmuyor. Bunun en büyük nedeni şu: nasıl biz doğal felaketlerde eğer oralarda felaketler geçmişte yaşanmış ve gene yaşanabilecekse, buna yatkın bir bölgede yaşıyorsak, biz buna bir hazırlık yapmıyorsak, yani dolayısıyla da daha sonra göz göre göre bu felaket geliyorsa ve kötü şekilde etkileniyorsak, otomatikman insan eliyle yapılan felaketlerde de durum böyle. Siz eğer belli bir inanç merkezi yaşayacaksanız ve daha önce de yaşanmış belli felaketler varsa, siz çok büyük zarar görmemek için, felaket yaşamamak için buna uygun da belli bir hazırlık yapmanız gerekiyor. Bu hazırlığı yapmadığınızda günün birinde zalimin teki geliyor, size her istediği zulmü yapıyor. Ya Allah burada devreye girer veya girmez, o onun bilebileceği bir şey. Zaten bu anlatmış olduğum şeyler hep ibretlik şeyler. Ya siz bu ibretleri alın diye zaten Allah bazen bunlara müsaade ediyor. Hem doğal felaketlerde hem insan merkezli felaketlerde. Yani sonuçta Allah bize akıl vermiş, irade vermiş. Hem inancımızı bu aklımız, irademiz ve vicdanımız doğrultusunda da yaşamamız gerekiyor. Önlemini almamız gerekiyor. Şimdi nasıl insan eliyle bu zulümler, insanlık trajedileri yaşanırken yine insan eliyle de bu trajediler bitirilebilir. Allah bazen bunu insanlara bırakır. İnsanları görmek için, onları imtihan etmek için. İnsanlar da bunu gördüğünüz gibi vurdum duymaz şekilde yaşıyor. Umurunda değil birçok kişinin. Yöneticiler zaten söylem üretmekten başka hiçbir şey yapmıyor. Ve hatta benim biraz önceki o Doğu Batı, Orta Doğu Batı'daki o çöküş ve yükseliş tezimi de kanıtlayacak şekilde O batıdaki yükselişte olan toplumlar farkındaysanız oradaki trajediye daha yüksek ses çıkarıyor. Bu da aslında benim biraz önceki tezimin de bir nevi ispatıdır sevgili dostlar. Bundan sonra neler olarak hep birlikte neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Anlatmak istediklerimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.